Herkese merhabalar. Ben Remex Arena Gayrimenkul Ticari Uzmanı Erdin Çelik. Bugün sizlere İstanbul'un en önemli caddelerinden biri olan Ümraniye Alemdağ Caddesi'nden bir sunum yapmak istiyoruz. Arkamızda gördüğümüz mülkün tamamını biz kiraladık. Şimdi sadece orada bir 5. katımız var. 5. katı kiralamaya çıkardık. Lokasyon olarak çok iyi lokasyonda. Metroya çok yakın, ulaşıma çok yakın, çok hareketli bir bölge. Önemle tavsiye ediyorum. Siz de mülkünüzü kurumsal müşterilerimize satmak veya kiralamak istiyorsanız bana ulaşın hadi şimdi mülkümüzü görelim